Ambulans ara. Arıyorum ben. Alo yüz on iki. Ee, Alkol bir tane ambulans istiyorum acil. on sekiz yaşında erkek.
Müdahalemiz burada
Tamam, tamam.
En baştan alabiliriz eğer istiyorsanız.
İki yıldır can kurtaranlık yapıyorum. Bu kulede e, görev alıyorum. E, sabah saat dokuzda başlıyor mesaimiz. Akşam yedide bitiyor. E, önemli bir işimiz var. Aslında dışarıdan bakınca insanlar hani boş oturuyormuşuz gibi bakıyor. Aslında öyle değil. Çünkü insan canı sonuçta. Boğulduğunda direkt e, biz gidiyoruz. Biz müdahale ediyoruz. E, onun dışında e, dezavantajları e, <laughs> bir bayan can kurtaran olarak birazcık e, hani askıntılık, yalandan boğulma gibi e, sorunlar oluyor. Onu da direkt amirimize zaten söylüyoruz, ilgileniyorlar. Onun dışında tek bayan can kurtaranım şu anda. Seviyorum, severek yapıyorum. <laughs> Yani yapmak istemesem zaten yapmazdım. Çok fazla zorlamıyor açıkçası. Zaten bir boğulma vakası olduğunda direkt yan kulelerime haber veriyorum. Telsizde. Ee, direkt geliyorlar, yardımcı oluyorlar. Hani beraber direkt yapıyoruz, müdahale ediyoruz. Çok sıkıntısı olmuyor yani.
Hepimizin belirli sorumluluk sahaları var. Bu sahaları gözetleme ve denetleme görevini ifa ediyoruz. Gerektiğinde de her bir arkadaşım e, ilk yardım uzmanı. İlk yardımımızı yapıyoruz ve hayatlara müdahale ediyoruz. Elimizden geldiğince hayatları kurtarmaya çalışıyoruz. Tabii öncelikle can kurtaranın sağlığı önemli. İlk önce biz kendimizi ön plana atıyoruz ki hayatları kurtarabilelim. Genelde insanlar panik halinde olduğundan e, boğulmalar yaşanıyor. Çok güzel bir filmde şöyle bir söz var. Panik insanın sırtında gezen akbaba gibidir diye. Bu panik halinden ötürü insanlar boğulmaya başlar. Boğulan insan da en çok bu hareketi yapar. İstatistiklere göre de zaten boğulmanın sebebi kollarımızı yukarı kaldırdığımız zaman suyun kaldırma kuvveti yeterli olmuyor ve batmaya başlıyoruz. Gerekli ekipmanlarımız var. Ee, bir tane kemerimiz var. İlk önce kemerle müdahale ediyoruz. Genelde bu yeterli oluyor müdahale için. Hızlıca vakanın yanına yüzüyoruz. Kemeri ona uzatıyoruz. Tutmasını sağlıyoruz. Eğer batmışsa biz tutup çıkartıyoruz. Ee, yalnızca burada değil, herhangi bir yerde boğulmayla karşılanan arkadaşlarım şunu yapıyorlar. Ya bana bir şey olmadı, ben hemen eve gideyim. yirmi dört saat muhakkak hastane gözetiminde bulunmaları gerekiyor. Lütfen bu konuda ısrarcı olmasınlar. Hastanelere gitsinler böyle bir konuda. Çoğu arkadaşım da e, en az iki dil konuşuyorlar genelde.
Hepimiz de tecrübeliyiz. Geçen senelerde de bu işleri yapıyorduk dediğim gibi. Her anlamda hazırız, bekliyoruz misafirlerimizi.